Cedric Bakambu ile ilgili. Bir, Okan Hoca gerçekten memnun mu? Yani biz Okan Hoca kadar Cedric Bakambu'yu izlemiyoruz, takip etmiyoruz. Biz maçlarda oynatırsa görebiliyoruz. Okan Hoca ona gerçekten inanıyor mu? İki, bu adam bir ara Icardi'nin arkasında beklemek istemiyordu. Şu an hala da aynı durumda mı? Eğer Okan Hoca tereddütleri varsa ve Bakambu da ya ben başka bir takım bulsam daha iyi olur diyorsa bizim acilen Wout Weghorst olur, atıyorum Luka Jovic olur. Ee, yani sonuç itibariyle oraya bir hamle yapmak gerekiyor. Haji Wright olur. Adam Buksa olur bu Antalya Spor'daki. Birini almamız lazım. Okan Hoca'ya bağlı burası. Ama şu an Bakambu ve Icardi'nin olduğu yerde birinci öncelik senin e, santrafor değil.